Toplumda saygın biri olmak için uymanız gereken 10 kural. 1. Kendine saygı duymayan birine kimse saygı duymaz. 2. Para mutluluğu satın almayabilir ama parasızlık daha fazla sorun getirir. 3. İnsanlar sizi niyetlerinize göre değil, eylemlerinize göre yargılar. 4. Dünya mücadelelerinizle ilgilenmez. Çevreniz için sonuçlar önemlidir. 5. Formda kalmak sadece dış görünüşle ilgili değildir. Disiplin ve kendinize saygı duymakla ilgilidir. 6. Kadınlar duygusal güvenliğe en az finansal güvenlik kadar değer verir. 7. Yararlı olmayı bıraktığınızda arkadaşlar kaybolur. Tek başınıza ayakta durmayı öğrenin. 8. Şikayet etmek sizi zayıf gösterir. Şikayet etmek yerine sorunlarınızı çözün. 9. Zamanınız ve sağlığınız en değerli varlıklarınızdır. Onları anlamsız şeylerle harcamayın. 10. Duygularınızı siz kontrol etmezseniz başkası kontrol eder.